Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok kahvesi yani dalgona, eğer doğru söylüyorum çok emin değilim ama dalgona kahvesi yapacağız. Eğer yanlış söylesem aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Öncelikle kahvemiz böyle köpük köpük oluyor ya, o köpüklüğü sağlamak için çırpacağım. Malzemelerimiz şöyle. Kahve, ben genelde Jacobs kullanıyorum, granül çok güzel. Şeker tabii ki, su ve tabii kahvenin ana maddesi süt. İlk başta hep bütün malzemeleri katarak başlayalım. Şimdi kahve ölçüsü şöyle yapacağız. Mesela ben biraz daha sert seviyorum. O yüzden 2 atacağım. Ama eğer çok sert sevmiyorsanız 1 atın. Ya da akşam oluyor. Biz de bir içelim. Bir tatlı kaşığı bundan attım. Kahveden attım. Biz 2 kişilik yapacağımız için bir tane daha atıyorum. Kahvemizi attım. Bunun ağzını kapattım. Yerine koyuyorum. Şimdi evet, şekerimizi atalım mı? Yani çok şekerli sevmiyorum ama mecbur, hani kahvenin mantığı böyle şekerli olduğu için şeker atıyoruz artık. Bir. Normalde asla şekerli kahve içmiyorum. Sadece bunu sevdiğim için arada yapıyoruz. Şunu bir yerine koyayım bir saniye. Şimdi bunu aldım elime. Aslında su, normal sudan alayım ben ya. Buradan birer tatlı kaşığı da su atıyorum. Yani ne attıysam hepsinden birer tatlı kaşığı attım. İki kişilik yaptığım için de 2-2 attım. Bunu buraya koyalım. Şimdi esas evre başlıyor. Burada birazcık bilek kuvveti <laughs> gerekiyor. Ben bununla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü hepsini denedim. En güzeli bu oldu. Yavaş yavaş şöyle sakin sakin, hiç böyle şey yapmadan <laughs> ne deniyor? Yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle ben yapayım daha net görülsün. Sabır gerekiyor biraz. Lütfen sarmadan izleyin çünkü bunların hep saniyesinde bir emek var. Her saniyesinde daha doğrusu. Bak yavaş yavaş zaten şeklini alıyor. İzlediğim birkaç videoda <laughs> yani çoğu kişi yapamamış. İnanılmaz basit bir kahve. İlk denemenizi rahatlıkla yaparsınız. Sadece ölçüler çok önemli. Ne yaptım şimdi ben kısaca tekrar hatırlatayım. Bir tatlı kaşığı aldım elime. Bir tatlı kaşığı su koydum. Bir tatlı kaşığı kahve koydum. Bir tatlı kaşığı da şeker koydum. Şimdi şekerle kahve zaten birleşince böyle Biraz yumuşak bir sıvı elde ediyor. Nasıl diyeyim sana? Hani marshmallow yaparsınız ya. Marshmallow kıvamına geliyor. Su da onu biraz yumuşatıyor. Bakın biraz daha renk değiştirdim. Yaptıkça renk değiştirecek. O yüzden hiç şey yapmadan, sıkılmadan, istersen evde dolaşırken, ister böyle yürüyüş yaparken. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Yavaş yavaş yapıyoruz. Yalnız yavaştan kolum yorulmaya başladı. Şimdi benim bir tane mantarım var. Ha, şu. Bir de şunu şöyle deneyeceğim artık. Şuraya getireyim mi? Şunu koyayım, mantar en azından kaydırma yok. Bak biraz daha yaklaşabilirsin. Biraz içeriğini gösterebilirsin. Yani kıvamı böyle olacak. Çok sıvı olmasın, dikkat edelim. Çünkü böyle bir köpük gibi olacak, anladınız mı? Ben biraz bir tık hızlanacağım. Çünkü iyice hamur kıvamı olduğu için yapışmalar başlıyor. Şöyle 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 şöyle. Ya bunu tabii daha da arttırabiliriz ama şimdi akşam saatleri içerisinde çok da dedim hani ağır yapmayayım. Sabah ya da gündüz içecekseniz 2 kaşık yapabilirsiniz. Hiç donmuyor. Çünkü süte yapacağımız için. Süt zaten yumuşatıyor onu. Belki çok pürüz kalmadı. Yakın çekebilirsin buraları. Yani çok pürüzlü olmayacak. Şu an bayağı bir kaymak kıvamında. Aslında istesem bitiririm ama biraz daha uğraşayım istiyorum. Şu an olmak üzere yani bu. Çok gitmene gerek yok Görkemciğim. Yakınımda kal. Yavaştan bak rengi dönmeye başladı arkadaşlar. Yani şöyle yavaş yavaş gösteriyorum. Bak çok fazla inmiyor. Şimdi bir de bunun sıkıntısı kahveyi koyarken olacak. Onun yarısı zaten burada kaldı. Şimdi arkadaşlar buzumuzu koyalım. Burada ne kadar buz seviyorsanız, yani soğuk isterseniz o kadar buz koyabilirsiniz. Şöyle göz kararı atıyorum.
Bence yeter. Tamam. Şimdi sütümüzü koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sesleri duyuyorsunuz zaten. Biraz da buna koyalım. Harika. Az mı olmuş? Bu yeterli. Sütümüzü koyduk tekrar yerine. Kahvemizi koyduk yerine. Şimdi gelelim en önemli evreye. Benim bir tane silikonum olacaktı. O nerede? Heh, burada. Şimdi de spatulanız varsa onda tabii daha iyi olacaktır. Böyle silikon sıyırıcıyla çok rahat, daha rahat koyabilirsiniz. Kaşıkla da olur da ziyan olmaması için şöyle şöyle yapalım. Bu kahveyi birer kaşık daha arttırarak çoğaltabilirsiniz. Bu iki kişilik. Şimdi normal ölçüde yaptık. İşte bu indirmesi biraz güç. Şöyle alayım. Orada bir kaşık var ya, onu verir misin bana? Dur ben onu. Kalanlarını şöyle indiriyorum. Neyse, kalan bile kalsın artık. Geldiği kadar. Şimdi arkadaşlar bununla da işimiz bitti. Bunu da oraya atalım. Buradan bir kaşık daha alıyorum. Şöyle yapacağız bunu. Şimdi şu an buz olduğu için tabii daha da katılaştı bu. Bunu yavaş yavaş karıştırıyoruz. Eğer isterseniz biz bunu soslayarak, yani sos dediğim zaman çikolata sosları ya da çilek sosları falan oluyor ya, onlarla ekstra lezzet katabilirsiniz. Ama ben şimdi orijinali bozmamak adına yapmayacağım. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırıyorsunuz. Yani eridikçe bu üstte bir tabaka oluyor, köpük köpük. Hemen hızlıca karıştırarak son halini de göstereyim. Bu karıştırmadım ben, ayıp böyle kalsın. Hızlıca bir karıştırayım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yani bekledikçe daha da eriyecektir. Şu an benim için yeterli bunun erimesi. Evet, kahvemizi yaptık. Şöyle bir yandan göstereyim. Bu erimiş hali, bu bütün hali. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.